Payitahtın torunları.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, demokrasi nöbetine devam eden Konyalılara hitap etti.
Türkiye'nin büyümesini, Türkiye'nin dünyadaki mazlumların vicdanı, sesi olmasını hazmedemeyenler on beş yıldır Türkiye ile uğraşıyorlar. Şimdi ben size soruyorum. O gün on beş Temmuz akşamı sabaha kadar kardeşlerimize, vatandaşlarımıza havadan, helikopterden ateş açanların, bomba yağdıranların, o bombalar savaşlarda kullanılır ancak, tankla ezenlerin hain P K K'dan bir farkı var mı?
Demokrasi nöbeti tutan yüz binlerce Konyalıya teşekkür eden Çavuşoğlu sözlerine şöyle devam etti.
Ama unuttukları bir şey vardı. Karşılarında büyük Türk milleti vardı. Onların bir hesabı varsa benim milletimin de bir hesabı vardı. Onların bir hesabı varsa Rabbimin de bir hesabı vardı. Bunu unuttular bu alçaklar. Ve Türk milleti dünyada darbeye darbe yapan millet olarak tarihe geçti. Darbeye darbe yapan millet. Ne mutlu bize. Dün Antalya'da da anlattım. Alanya'da da anlattım. Dünyanın her yerinden telefonlar geliyor. Mesajlar geliyor. Destek mesajları, dualar. Ama hepsinin ortak söylediği şu. Ne mutlu size, arkanızda böyle büyük bir millet var, Türk milleti var. Ne mutlu size, böyle büyük bir milleti temsil ediyorsunuz diyorlar hepsi. Siyasetçisi, sporcusu, dostlarımızın hepsi bunu söylüyor. Teröristleri temizleme zamanı. Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle bunu temizleyeceğiz. Bu hainleri temizleyeceğiz. Türkiye'dekileri temizleyeceğiz. Yurt dışına kaçanları da geri getireceğiz. Şimdi daha önce Bulgaristan'a da bir iki tane kaçan olmuştu. Bu sekiz tane var. Yine Cumhurbaşkanımızı öldürmek için Marmaris'e giden o hainler var. Onlar da kaçmaya çalışıyor. Bazıları kaçtı. Hepsini tek tek getireceğiz, hesabını soracağız. Nasıl şimdi Türkiye'de inlerine girdik, inlerinden çıkarıyoruz bu hainleri. Kaçanların da izlerini sürüyoruz. Oralardan da yakalayıp ensesinden tutup getireceğiz, hesabını soracağız.
Ama sadece o, o darbeci hainleri, o piyonları getirmek yetmez. Pensilvanya'daki terörist başını da Türkiye'ye getireceğiz. Buradan bir kere daha sesleniyoruz. Müttefikimiz A B D'ye sesleniyoruz. Evet, size hukuki belgeleri de veriyoruz. Gerekli dokümanları veriyoruz. Ama artık yani bu kişiyi vermek için bize delil lazım diyemezsiniz. Siz de biliyorsunuz. Dünya da biliyor. Bu darbe girişimin arkasında o terörist başı FETÖ vardır. Bunu herkes biliyor. Siz de biliyorsunuz.